Ben G İ K üyesi değilim diyor Nebi Bey ama olabilir diyor, AK Parti ile de ittifak yaparız. Gerekiyorsa M H P ile de ittifak yaparız diye. Ben de o zaman İyi Parti G İ K üyesi bulayım getireyim size Mustafa Veysel Gündoğan. Ne olacak? Ee, o zaman hakikaten İyi Parti M H P ile ve AK Parti ile mi e, ittifak yapacak burada gerekirse?
Merhaba Nevşin Hanım. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum size. Şimdi e, bu ittifak soruları, ittifakla ilgili gündem uzun zamandır hepimizin gündemini meşgul ediyor ama aslında biraz daha geniş bakmamız lazım olan bitene ki daha sağlıklı bir yorum yapalım, daha sağlıklı bir sonuç elde edebilelim. Şimdi hepimizin malumu olduğu bir konu var. Türkiye'de çok fazla sorun var. Ekonomik sorunlar var, sığınmacı sorunu var, barınma sorunu var, adalet desek zaten Allah'a emanet. Yani saysak belki akşama kadar bitmeyecek bir sorunlar silsilesi var. Ki beklenen de burada siyasetçilerden beklenen nedir? Bu sorunlara ilişkin herkes çözüm önerilerini söylesin. Herkes ben bu sorunu şu şekilde çözeceğim diye halkı ikna etmeye çalışsın. En çok kişiyi ikna eden, en çok oyu alan seçimi kazansın, iktidara gelsin, sorunları çözmeye çalışsın. Yani siyasetin de demokrasinin de temeli budur. Ama biz bunları tartışmıyoruz. Yani dikkat ederseniz gündemimizde sürekli kim kiminle ittifak yaptı, kim kiminle yapmadı, kim kiminle yan yana geldi. Sen bunu söyledin, o zaman hain kim?
Çok özür dilerim, araya girdim ama e, daha dün Meral Hanım bu konuda işte basın açıklaması yapıp uzun uzun anlattığı için yine gündem bu. E, keşke o zaman başka başlıklı bir basın açıklaması yapsaydım yani.
Şimdi bu yeni yolun niçin açmak zorunda kaldığımız için bunların hepsinin toplum tarafından bilinmesi gerekiyordu. Bir süredir bilinmeyen çok şey var. Biraz da dedikoduya, işte kulis haberlerinin abartılarak yalan yanlış verilmesinden dolayı herkesin kendi kafasında e, uydurarak biraz, biraz abartarak, biraz başka şekilde söylediği şeylerin bir gerçeğinin bilinmesi gerekiyordu. Bu yüzden Genel Sayın Genel Başkan'ın açıklamaları çok değerli. Fakat şuna geri döneyim ben. Biz ülkede siyaseten bir şeyleri değiştirmek istiyorsak bu hakaret ortamından çıkarak birbirimize söven, işte e, bu bununla mı iktidar yaptı, bu şununla yaptıysa vay hain, kendi tarafımızda olsa bile, yani aslında aynı safta görünen insanların bile en ufak eleştirisinden çok fazla e, olumsuz karşılık vererek çok sert bir söylem ortaya çıkıyor. E bu da aslında hem iktidarın işine yarıyor hem de ana muhalefet partisinin işine yarıyor. İktidarın işine yarıyor çünkü bu kamplaştırılmış toplumda kendi hatalarının sonucunun e, topluma olumsuz yansımasını geçiştirip tekrar kendisine oy veren seçmenden oy alabilmek için bakın ben gelmezsem C H P iktidar olur diye bir ötekileştirilen korku, e, korku öğesi olarak tanıtılan bir Cumhuriyet Halk Partisi meydana geldi. Ama ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi de maalesef, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bazı yöneticileri de bu durumdan çok memnun. Çünkü onlar da kendi başarısızlıklarını, her seçim sonucunu kaybetmelerine bakın biz gelmezsek AK Parti gelerek diye kendi seçmenini konsolide edecek bir araç haline getirdiler. Yani kendi hayal kırıklığına uğrattıkları seçmene bir çözüm önerisi bulmak yerine AK Parti korkusu vererek, onlar da öcüleştirdiği, korkunç bir hale getirdiği AK Parti'den bahsederek oy almayı sağlıyor. İki taraf da istediğini aslında alıyor. Yani siyasetçi bazında AK Partili siyasetçiler de mutlu, C H P'li siyasetçiler de mutlu olan seçmeni oluyor.
Şimdi biz son dört seçime baktığımızda iki bin on yediden beri bir referandum atlattık, bir yerel seçim, bir genel seçim, bir genel seçim daha atlattık. Ülkedeki tüm bu gelişmelere rağmen yaşanan skandallar var, işte mafyanın açıklamaları oluyor, ekonomide akla hayale gelmeyecek yolsuzluklar ortaya çıkıyor, bakanların kendi bakanlığına dezenfektan sattığı ortaya çıkıyor. Yani inanılmaz şeyler yaşıyoruz ama seçim sonucuna geldiğimizde elli iki kırk sekiz dengesi değişmiyor. Bu çok ilginç. Bu kadar şey varken, ülkede bu kadar gelişme varken insanların oy verme tercihlerini değiştirmiyor olması bu çok ilginç. İlginç olmaktan öte sorunların çözümünün öne geç-, önüne geçiyor bu. Şimdi biz şunun farkındayız. Yarın seçim de yapsak, hatta yüz gün arka arkaya yüz tane seçim de yapsak, mevcut konjektürde, mevcut ittifaklarla, mevcut sistemlerle bu elli iki kırk sekiz yine değişmeyecek. elli iki kırk sekiz değişmediği sürece toplumun sorunları da çözülmeyecek. Şimdi AK Parti iktidarı geldi, ekonomiyi çözebiliyor mu? Olumlu bir ışık yok. Sığınmacı sorununa ilişkin bir çözüm şeyi var mı? Olumlu hiçbir şey yok. Ne bileyim, eğitimle, öğretimle ilgili ciddi bir çalışması var mı? O yok. E, hiçbiri yok. Şimdi biz bunu görüyoruz. Bu çıkmazı gördükten sonra bizim önümüzde iki tane yol vardı. Ya C H P'li üç beş yöneticiyi mutlu etmek için A K P'nin çok mutlu olduğu bu sistemi devam ettirecektik. Ya da ülkedeki siyasi çıkmaza son verip ülkenin gidişatından memnun olmayan seçmene yeni bir yol, bir üçüncü yol açacaktık. Biz ilkeli davranmayı tercih ettik ve tıkanmış sistemi açmak için hem iktidar hem de muhalefete oy veren insanların hassasiyetlerini, beklentilerini karşılayacak bir üçüncü yol açmak için elimizi taşın altına koyduk. Şimdi her şeyden önce şunu da söylemem lazım. C H P'li seçmene benim inanılmaz bir saygım var. Çünkü iktidarın yanlış ekonomik ve sosyal politikalarından aslında en çok ülkede etkilenen C H P'li seçmen. Hayat standardı düşen, e, toplumsal refah seviyesi azalan C H P'li seçmen. Ve bunun yanında aslında kendi partisinin yöneticilerinin hatalarının bedelini ödeyen de C H P'li seçmen. Fakat buna rağmen
Siz de herhalde onların, e, oyuna talipsiniz zaten İYİ Parti olarak anladığım kadarıyla.
sadece onların değil, hayır. Sadece C H P'nin oyuna talip değiliz biz. Geleceğim şimdi oraya. C H P'li seçmen tüm bu fedakarlıklarına rağmen miting mi olur? Koşa koşa gider. Oy mu vermesi gerekiyor? Koşa koşa gider. Seçim sandığı mı beklemesi gerekiyor? Koşa koşa gider ve bunun karşılığında aldığı cevap da tıpış tıpış gideceksin, tıpış tıpış yapacaksın diye bir üst perdeden hakaretvari sözleri duymakla muhatap olmak zorunda kalıyor. Bu C H P'nin seçmenin hak ettiği bir şey değil. Aynı şey. Şimdi e, dün sizin yayınınızda ilginç izledim. Ağzım açık kaldı. Atilla Kart'ın açıklamalarından sonra C H P'de yer yerinden oynamalıydı. Oynamadı. Şu Atatürk düşmanı Danışmandan sonra C H P'de yer yerinden oynamalıydı. Oynamadı. Kimsenin umurunda olmadı. Yani çok iç işlerine karışmak istemiyorum ama bu C H P'nin seçmenin layık olduğu bir parti yönetimi olamaz. Tüm bunlara rağmen, tüm bunları yaşamasına rağmen ülkesi için mücadele eden çok ciddi bir C H P'li seçmen var. Bu insanlara yazık değil mi? Bu insanların mücadelesine saygı göstermek zorundayız. Bu seçmenin beklentilerini karşılayabilmek için iktidara gelmeli ve iktidara gelecek bir yol açmak zorundayız. Şimdi aynı şey AK Parti seçmeni için de geçerli.
Yani o zaman burada Nebi Bey'in söylediğine ha ben bunu
Çok kısa bir şey daha eklemek istiyorum. Şimdi AK Parti seçmenine baktığımızda orada da aynısı var. Seçimden sonra mesela verdiği bir mülakat sözü vardı AK Parti'nin. Yerine getirebildi mi? Getirmedi. AK Parti seçmeni de bu işten mutlu değil ama mutlu olmadığı bir sistemde oy verip mutsuz hayatına devam etmek zorunda kalmasın bu insanlar. Bu insanların beklentilerine cevap verebilecek. Yani hem AK Parti'den hem de C H P'ye daha önce oy vermiş fakat beklentileri karşılayamamış insanlar için bir üçüncü yol açmak zorundaydık biz.
Bunların hepsini anladım. Ha, tamam anlıyorum. Yani biz diyorsunuz ki tamam üçüncü artık bu kutuplaşmadan bir şey çıkmıyor. Bu oy dengesi de değişmiyor. Biz üçüncü yol kendi müstakil siyasetimizi yapacağız. Neyse çizgimiz onu sürdüreceğiz diyorsunuz. Fakat şimdi şurada şöyle bir şey var. Şimdi Meral Hanım çıkıyor bir takım itiraflarda bulunuyor falan ama bakın bu yenilgi sadece C H P'nin yenilgisi değil. Bu yenilgi İyi Parti'nin de yenilgisi Mustafa Bey. Şimdi burada sanki benim gördüğüm kadarıyla Meral Hanım ya işte beni Twitter'dan linçlediler de ondan geri dönmek zorunda kaldım da falan diyerek bu yenilginin e, sorumluluğunu almak istemiyor. Bunu Kemal Bey'in üzerine yıkmak istiyor. İyi Parti'nin de aradan sıyrılacağını düşünüyor anladığım kadarıyla. E ama madem öyle yani mesela burada güzel bir soru var. E, masada konuşulanlardan G İ K'in haberi var mıydı? E vardı muhtemelen, Meral Hanım size söylüyordu herhalde. Yani Kemal Bey'in aday olacağı son gün belli olmadı ki. Bir sene öncesinden belliydi. Sokaktaki vatandaş bile konuşuyordu.
Şimdi sokaktaki vatandaş bunu konuşuyordu ama masada bu konuşturulmuyordu.
E ama siz
Şunu söylemem lazım. Birincisi aslında Meral Akşener asla ve katta bu işin tek sorumlusu Kemal Kılıçdaroğlu'dur, ben bu işten sıyrılayım diye bir şey söylemiyor. Hatta kendisi seçmenden özür diliyor. Bu yanlış adayla, yanlış bir sistemle işlerin buraya gelmesinden dolayı kendi Afyon'daki açıklamasında çok bir, net bir şekilde öz eleştirisini de yaptı. Durumla ilgili seçmenin bilmesi gereken şeyleri de anlattı. Ve bu konuyu kapattı aslında artık. Yani sadece burada yapması gereken seçmenin bilmesi gereken şeyleri söylemekti. Bundan sonra önümüzdeki seçime çalışmaya başlamaktı. Ve şu anda biz bu hazırlıklarımızı yaptık. Bu konuyu kendi içimizde de değerlendirdik. Günahıyla sevabıyla bu ülkeye bu saatten sonra nasıl daha faydalı olabiliriz noktasında bu üçüncü yolu açmak zorunda kaldık.
Peki altı ay kaldı burada seçime aşağı yukarı. Şimdi Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş aday olacaklar gibi görünüyor. Siz diyorsunuz ki yani biz bunlara da destek vermeyeceğiz. Kendi adaylarımızı çıkaracağız. Süre az kaldı. Belli mi Ankara İstanbul adayınız?
E, bu konuda Yerel Yönetimler Başkanlığı'nın çok önemli çalışmaları var ve gerçekten çok değerli adaylar üzerinde çalışıldığını biliyorum. İsim açıklanmaya da sanırım çarşamba mı perşembe günü, çarşamba günü İzmir'den e, başlayacağız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız açıklanacak. Ondan sonra Ümit Bey'in ismi açıklanacak.
Ümit Bey olacak herhalde, onu Meral Hanım söylemişti. Ümit Özdağ.
Ondan sonra da teker teker diğer tüm şehirlerde gerçekten bu şehri en iyi yönetebilecek isim kimse o isim üzerinde uzlaşarak adayımızı belirleyeceğiz.
Şimdi kimi illerde hani C H P'li seçmenin yüzde yüzünün size gitmesi zor. Mesela İzmir gibi. Ee, hani Tunç Soyer'e oy vermeyeceğim diyenler de var. Ama Tunç Soyer'e vermem, Ümit Özdağ'ın yüzde yüzü size gelmez. Onun için hani İzmir AK Parti'ye geçebilir mesela, böyle oyların bölünmesi, doksan dört seçimi gibi bir durum olabilir. Bu sonuca hazırlıklı mısınız?
Şimdi şöyle samimi bir şey söylemem lazım. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İyi Parti gerçekten özellikle başta İstanbul ve Ankara'da AK Partili belediyecilik anlayışının faydalı olmayıp şehirlere zarar verdiğini gördüğü için aday çıkarmadı. C H P'nin adayını destekleyelim. Bu şehirlere bir faydamız olsun. Buradaki insanların da istediği yönetim gelsin anlayışıyla ilkesel bir davranışta bulundu. Aynı İyi Parti gene aynı ilkeleri nedeniyle Iğdır'da da aday çıkarmadı. Iğdır'da H D P'nin seçimi kazanma ihtimali çok yüksek olduğu için bir H D P belediyesinin de terör örgütleriyle olan ilişkisi ortada olduğu için biz bu seçimde H D P'yi de, e, önünü açmak yerine e, aday çıkarmayalım. M H P orada aday çıkardı. AK Parti de aday çıkarmadı. M H P kazansın diye bir fikirle e, kendi ilkelerimizi değerlendirerek aday çıkarmadık. Bu tamamen ilkesel bir şeydi. M H P'de biz pazarlık mı yaptık? Hayır, bilakis o gün de bize hakaret ediyorlardı, bugün de bize hakaret ediyorlar ama sonuçta ülkenin ve o şehrin menfaatleri bunu gerektiriyorsa bu menfaatler için biz hareket ettik ve doğru bildiğimizde de doğru sonuçlar almak için de elimizden geleni yaptık. Şimdi C H P yönetimi gerçekten samimi ise, gerçekten dertleri kendi menfaatleri değil de bu şehirlerin AK Parti yönetiminden kurtulması ise geçen seçimde bizim yaptığımızı bugün hay hay C H P de yapabilirler. Samimi olduklarını göstersinler, kaybedileceğini düşündükleri yerlerde İyi Parti'nin karşısında aday çıkartmasınlar. Biz de anlayalım ki gerçekten bu insanlar samimiymiş. Ama sadece C H P'nin dar bir kadrosunun menfaatlerini düşünerek siyaset yapmak ülkenin faydasına bir sonuç elde etmez ki. Biraz önce size söylediğim bir şey vardı.
Bilge Hı hı.
İşte C H P her seçimi kaybedip seçmenine dönüp bakın ben gidersem A K P gelir, o yüzden bana oy vermeye mecbursunuz diyor. Bu her şeyden önce seçmene saygısızlık.
Bilge Yılmaz'ın tweet'i ve Canan Kaftancıoğlu'nun yanıtı haber oldu. Bilge Yılmaz işte zaten ilk Kemal Bey'in adaylığını eleştiren isimlerden oldu İYİ Parti'den. E, C H P'de bir çıkar grubu yüzünden oldu bu dedi. Canan Kaftancıoğlu da hangi çıkar grubuymuşuz biz? Anlatın diyor. Siz herhalde parti içinde bunu konuşuyorsunuz. Çıkar grubu dediği Bilge Hoca'nın kimler?
Onursal Adıgüzel'in sanırım iki gün önce bir açıklaması vardı. Bize gelen anketlerle seçim sonucu birbirini tutuyordu diyor. Yani bu aday belirleme sürecini hatırlarsanız İYİ Parti ne diyordu? Anketlere dikkat edelim, anket sonucuna göre biz aday belirleyelim diyordu. C H P'li dar bir kitle de hayır anketlere mi bakılır? Biz Saadet'le konuştuk, Davutoğlu'yla Babacan'la konuştuk, onlarla anlaştık, onlarla çıkacağız, anketlerle çıkarmayalım dediler. Biz haklı çıktık. Anketler de haklı çıktı. Şimdi o zaman bunu diretenler kimlerse, kimler kendi menfaatlerini ülkenin menfaatlerinden üstün tuttuysa bu dar grupta onlar da çok net hepimizin gördüğü bir şey.
Şurada çok güzel bir soru var. Nigar diyor ki lütfen sorabilir misiniz? Ekrem ve Mansur Beylere hangi argümanlarla muhalefet edecekler? Kampanya dilleri ne olacak? Şu bunun için önemli. Ekrem Bey de Mansur Bey de İYİ Parti'nin desteğiyle ortak aday olarak seçildi. Siz bir dönem önce, e, desteklemiş olduğunuz insanlara bu sefer rakip olacaksınız. E, ve ne diyeceksiniz? Bunlar iyi belediyeci değil derseniz dönüp size demeyecekler mi? Kardeşim siz seçtirmiştiniz diye.
Şimdi öncelikle Ekrem Bey'in adaylığı henüz kesin değil diye biliyorum. Çünkü parti içinde bir şeyler oluyor onlarda, çok net bilmiyorum ama resmi açıklama yapılmadı. Aday olup olmayacaklarını bilmiyoruz. İkincisi, sonuçta daha iyi bir aday varken daha önce biriyle çalıştık diye daha kötüsüne neden insanlar razı olsun? İstanbul ve Ankara her zaman daha iyisini hak ediyor.
O zaman siz Ekrem Bey'le Mansur Bey'i yetersiz mi buluyorsunuz halihazırda?
Her zaman daha iyisi vardır. Kimse vazgeçilmez değildir.
O zaman hani yetersiz bulduğunuzu not etmiş oluyoruz. İyi Parti böyle bakıyor o zaman herhalde anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Ekrem Bey ve Mansur Bey yeterli bir siyasi anlayışta olup halkın zaten taleplerini dinleseydiler bugün Türkiye çok başka bir Türkiye olacaktı.
Dinlemediklerini düşünüyorsunuz yani.
Yaşadık bunu. Şimdi bizim hep bir söylememiz var. Ee, Sayın Genel Başkanımız sürekli insanlarla beraber, insanların sözünü dinleyerek politika üretiyor. Yani ge- şehirleri geziyor, köyleri geziyor, kasabaları, gençleri, yaşlıları, sürekli bir yerlerde insanları dinliyor. Sosyal medyadan takip ediyor. Ve bundan sonra halkın ne istediğini görerek buna göre politika üretiyor.
E peki ama bir şey soracağım.
Şimdi halkın istediği o dönem gittiğimiz her yerde, bu Anadolu'nun bir ücra kasabasında da İstanbul'daki bir üniversite kampüsünde de bu iki kişiden birinin aday olmasıydı. Bunlar İYİ Partili insanlar değil. Ya bizim de çok e, geçmişten ideolojik bağ, hadi Mansur Bey'in tamam bir dönem vardı ama Ekrem Bey'de öyle bir şey de yoktu. Fakat biz sokakta bunu halktan duyduğumuz için bunların adaylığını istedik. Kaldı ki anketler de bunu gösteriyordu. Kaldı ki dün C H P Genel Başkan Yardımcısı da bunu itiraf etti. Yani burada bizim söylediğimizin doğru çıktığı açıkça ortadayken bize karşı edilen hakaretlerden, haksız eleştirilerden özür dilemesi gerekenler hala utanmadan bizi suçluyor.
Bir çelişki oldu da onun üzerine. Şimdi siz dediniz ki hani Mansur Bey de Ekrem Bey de halkı dinleyip siyaset yapsalar da farklı olurdu dediniz. Yani yetersizlikleri var dediniz. Ama Meral Hanım da Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak özellikle bu iki ismin gösterilmesi konusunda ısrarcı oldu. E şimdi siz bu isimleri madem yetersiz buluyorduysanız niye Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmak istediniz illa?
Bir çözüm yolu bulmaya çalıştık. Meral Akşener'in tek yaptığı Türkiye'yi AK Parti iktidarının hatalarından kurtarmak için mücadele etmekti. Son güne kadar da kırk beş miting yaptı, il il gezdi, ilçe ilçe gezdi, elinden gelen her şeyi yaptı. Bu çıkış yolunu bulmak için de halktaki bu iki kişinin karşılığında bildiği için de bunları destekledi.
Peki sizce o, e, Cumhurbaşkanı yardımcılığı formülü doğru formül müydü yoksa biraz ters mi tepti?
Yani seçim kaybedildiğine göre demek ki bir şeyler yanlış yapıldı. Şimdi e, kaybedilmiş bir seçimden sonra aynı yanlışları tekrar etmeye gerek yok. Halkı dinlememiz gerekiyor. Seçmenin isteklerine göre yeniden bir yol çizmek gerekiyor. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Bu Gustave Le Bon'un çok sevdiğim bir sözü var. Bir ülkede gençliğe verilen eğitimin şekli o ülkenin kaderini önceden görmemizi sağlar diyor. İnanılmaz doğru bir şey. Şimdi bizim siyasetçilerimiz maalesef bugünümüzü çaldı. Bugün gençler çok kötü bir halde. Ama daha kötüsü bugün bizim geleceğimiz çalınıyor. Şimdi e, liseler açıldı. Herhalde üniversiteler de önümüzdeki haftalarda açılmak üzeredir. Çok ciddi bir yurt sorunu var. Çok ciddi bir beslenme sorunu var. Çok ciddi bir üniversitelerdeki akademisyen sorunu var. Akademisyenlerin başlı başına bir dünya sorunu var. Şimdi bu kadar sorunlu bir ortamda bir üniversitenin rektörü çıkıp arabasının fotoğrafını paylaşıp bununla övünebiliyor. Şimdi bu korkunç bir şey.
E işte keşke Meral Hanım da daha çok bunlara değinse o zaman.
Bugünümüzü kaybediyoruz ama biz geleceğimizi kurtarabilmek için bu kısırlaşmış siyasetçilerden şu oldu bu oldu artık geçerek yeni bir yol açmamız gerekiyor.
Masadan öyle kalktım, öyle oturdum, öyle yaptım diyeceğine.
Bugün üçüncü yolu açarak ve tüm bu bugün ülkedeki olumsuzluklardan etkilenen tüm seçmenle ittifak yaparak biz ancak bu ülkeye faydalı bir iş yapabiliriz. Bunun dışında bu tartışmaları sabaha kadar devam etmenin bize hiçbir faydası olmayacak, ülkeye de bir faydası olmayacak.
Peki. Peki. Mustafa Veysel Gündoğan, teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi